Şimdi niye sordum? Bizim kapıcımız vardı Ankara'da. İsmi İbrahim'di. Arıyorum bir gün, İbrahim dedim. Arka nasıl, müsait mi? Araba garajı. Hocam dedi orada değilim dedi. Ya işte başımıza ne geldi? Hayır ne geldi? Vallahi de hanım da biraz dedi ağız dalaşı yaptık dedi. Yani küfür etmedim, sövmedim, vurmadım da dedi hanımıma. Yani biz de adettir ya, vururuz işte. <laughs> Elimiz alışmıştır yani, vurmayınca olmuyor. Şimdi <laughs> şaka yapıyorum. Dedi ki vallahi <laughs> beni mahkemeye verdiler. Hakim beni 2 ay evden uzaklaştırdı. Gazetede okuyorum, Ankara'nın tam ortasında polis izlemez izni, adamın kadına yaklaşma. 200 metreden öteye kadına yaklaşmayacak. 199 metre olursa hapse giriyor adam. Adam elinde kronometre kadını ışınla sanki izleyecek. 200 metreye geçti mi geçmedi mi? Kadın oradan gidiyor, adam buradan. Adam gün, o ceza günü bitinceye kadar kadını izliyor. Cezanın saati bitiyor. Tak Ankara'nın ortasında kadının beynini tak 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 saydırdı, öldürdü kadını.
Ankara'nın kanunu.
Bak kanunu gördün mü? Kim koydu bu kanunu?
Beşer.
Yok yok, kim koydu? AK Parti hükümeti koydu. Hangi bakanlar kurulu bunu onayladı? Kusura bakmayın. Buna mı vacipmiş? Buna mı evet demek vacip? Söyle bakalım. Allah'ın hükmü mü bu? İslam'da adam kadınına bir şey diyerse, kadınına vurursa, hakim niye vurdun diye sorma hakkına sahip değildir. Resulullah söylüyor bunu. Kişi kadınına niçin vurdu diye hesap sorulamaz. Serkeşlik etmiştir. Başka başka özel meseleler vardır. O özel meseleler adamın hukukuna çiğnemiştir.
Üçüncü kişi duymadı.
He, no, affedersin, hep benim yatağıma mı gireceksin? Git canın istiyorsa başkasıyla yattı diyor kadın. Evet, vallahi bunu diyor kadınlar. Ve adam gidiyor zina ediyor. Peki bu yolu kim açıyor? Soruyorum. Hı? Buna mı oy vermek vacip?